Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün member aldıktan sonra ne yapmalıyız diye soru çok geldi. Onun videosunu yapacağım. İlk memberımızla neler yapacağız? İkinci member parasını nasıl çıkartacağız falan filan. Şimdi önce member almadan önce arkadaşlar şunu yapmamız lazım. <clears throat> Free quest'leri bitirmemiz lazım çoğunu. Yapabildiğimiz kadarını yapmamız lazım işte. Quest point kazanıyoruz buradan. Burada çünkü bazı şeyler, görevler quest point istiyor. O yüzden bu free to play'deki görevlerin quest point'lerini topluyoruz. Bir de açtıkları bazı şeyler de vardır. Onları da açıyoruz. Free to play'de bunları yapıyoruz. Daha sonra bunları 40 yapabilirsiniz combatları isterseniz. Neyse. İlk şeyimizi yaptık. Member'ımızı aldık ve artık member görevlerini yapabiliyoruz. Burada yanda ben Google'dan oyunun wikisini açtım. Burada bize recommended quest'leri gösteriyor. İlk quest'ler hani bunları yapın diyor. İşte baştan sona bunları yaparak gidebilirsiniz diyor. Ama şurada da şöyle bir şey var. Burada da diyor ki Waterfall Quest ilk yapılması lazım diyor. Bakın şurada. Bunu ilk yapın diyor. Çünkü diyor strength ve atağınızı birden 30'a yükseltir diyor direkt. Bu görev bitince. O yüzden bu Waterfall Quest'i de yapabilirsiniz. Strength ve atağınızın direkt 30 olmasını istiyorsunuz. Level 3'te member aldıysanız bunu yapabilirsiniz. Bize şimdi burada diyor ki Druidic Ritual görevini yap diyor. Bu Herblore açar diyor. Herblore'da şu skill arkadaşlar. Şurada gördüğümüz pot yapmamızı sağlayan bir skill bu. Bunu açıyormuş bu. Bu siteden böyle bakabilirsiniz. Oyunun wikisi var arkadaşlar. Burada çoğu şeyi bulabilirsiniz bu wikide oyunla alakalı. Hatta her şeyi bulabilirsiniz. İşte Rune Mysteries yap diyor. Runecraft'ı açıyormuş. Tears of Gothics. Buradan işte görev sıralamasını buradan gidebilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle hem yanında neyi açtığı da yazıyor. Bu şekilde görevlere bakabilirsiniz. Daha sonra şu para yapma yerine gelelim. Burada bir Money Making Guide var arkadaşlar. Şöyle Google'a yazarsanız OSRS Money Making Wiki yazın. Bakın burada direkt en başta çıkıyor. Oyun burada meta'ya göre, güncellemelere göre en iyi para yapma yöntemini bize söylüyor. Buradan şöyle en altlara gelelim. Levelimiz düşük olduğu için en altlardan başlayacağız.
Bunlar free to play'deki money making'ler. Biz yanında şu sarı yıldız olanlara bakacağız. Bunlar member'da yapılan money making'lermiş. Bunlara bakacağız. Şimdi Crafting Gold Bracelets diyor. Bakalım. Bakın, girdiğimiz zaman burada <clears throat> bu yöntemin nasıl yapıldığını direkt bize söylüyor. Diyor ki inputs diyor. 109K verip 260K alıyormuşuz. Outputs, inputs. İşte 109K koyuyorsun, 260K alıyorsun. Bir saatte. Bu taktikle bu yapılışı da burada söylüyor işte. Diyor ki Edgeville'deki Furnace'e git diyor. Furnace'te Gold Bracelet şey yapabilirsin diyor. Craftlayabilirsin diyor. Edgeville'e git diyor. Edgeville'deki Furnace'e. Bankaya en yakın olan Furnace burasıymış. O yüzden burayı söylüyor. If you have completed Song of the Elves, use the Perfidinus. Şimdi yeni şey olduğumuz için, yeni olduğumuz için Song of the Elves'i tamamlamamış olacağız. Bu görev biraz zor. Daha ben de tamamlamadım bu görevi. Çok fazla gereksinim istiyor. Neyse, biz Edgeville'de yapacağız mesela bu taktiği yapmak istiyorsak. İşte buradan okuyup bu taktiği yapabilirsiniz. Ya da işte bunu istemiyorsun. Hemen bir üstünde 151K yine veren Killing the King Black Dragon. Recommendation'ları burada yazıyor. 80, 70, 70. Bu birazcık şey istiyor. Combat skill istiyor. İşte picking bananas diyor. Burada da şeye gidiyorsunuz. Musa Point mi buranın adı? Brimhaven'da işte muz ağaçlarına gidiyorsunuz. Yanımıza basket alıyoruz. Buna muzları koyuyoruz. İşte bunu muzla doldurduğumuz zaman para kasmış oluyoruz. Onları da satıyorsunuz. Benim önereceğim arkadaşlar smithing yapmanız. Smithing şuradan göstereyim. Bir saniye. Pencereleri bir ayarlamam lazım. Bir dakika. Şunu biraz küçültelim. Birazcık şöyle gel. Smithing aslında ben göstermiştim diğer bir videoda arkadaşlar. Benim smithing rehber videom var. Smithing bence gerçekten güzel kar bırakan bir skill. İşte kasarken ben 78'e kadar kasmışım mesela. Şöyle bir şey.
Dart tip yapıyoruz arkadaşlar. Member'da dart tip açılıyor. İşte mesela 4 levelde Smithing 4 olduğunda bronze dart, konuşamadım. Bronze dart tip ama biz görevlerle galiba Smithing'i 10 falan yapıyorduk. Iron'dan başlıyorduk. Iron Dart tip'ten başlıyorsunuz. 19'da 19'dan kaçta açılıyor diğeri? Steel Dart tip 34'e kadar Iron Dart tip yapıyorsunuz. 34'ten sonra Steel yapıyorsunuz. <clears throat> 54'e kadar. 54'ten sonra da Mithril Dart tip yapıyorsunuz. Mithril Dart tip'te arkadaşlar bakın burada money making metotlarında var. Saatlik güzel 160K para veriyormuş. Bunun üstünde belki şey de vardır. Bir dakika. Adamant Dart tip de vardır. Neyse bakarız ona ileride. Adamant Dart tip de güzel para bırakıyor. Buradan işte arkadaşlar wiki'den bakacaksınız. Kendinize en uygun işte para yapma metodunu bulacaksınız. Member'da. Mesela bakın free to play var. Buying Feather Packs. Bu da 228K kar bırakıyormuş. Benim bunun da videosunu yapmıştım ben. İşte tüy alıp ayağında tüy alıyorsunuz sadece. 220 230K saatlik kar var. Güzel bence bu da. Free to play için. Mesela başka neler varmış? Cleaning Grimy Cadantin var mesela. Bu da güzel olabilir. Fire Orbs. Şu Nature Rune'nin de ben videosunu yapmıştım. 300 kaymış bunun saatli. Birazcık daha böyle 500-400K'lıklara gelelim. Bakalım neler var. Pickpocket Paladin diyor. Bu hırsızlık videosunu ayrı bir zamanda yapacağım ben. Onu şimdi şey yapalım, salalım. Ve Blast Mining. Blast Mining şey birazcık öğrenmek gereken bir şey. Duvarı patlatarak mining yapıyoruz. 650K mesela şey varmış bunda, profiti varmış. Güzel o da. Hem mining XP kasılır. Making Runner Potion. Mesela 30 herblore istiyor. Burada bakın size kaç tane şey alacağınızı söylüyor arkadaşlar. Inputs 28M. Oha, 28M ne? Outputs'ta 28M 852. Yok, bence kötü bir yöntem bu. Değmez.
Uğraştırır. Başka neler var? Killing the Krakens bu Slayer istiyor. Slayer levelinizi de arkadaşlar 80 level üstünde mi? 73 level üstünde mi? 70'ten sonra galiba para vermeye başlıyor arkadaşlar Slayer. Smelting Steel Bars bakın. At Blast Furnace. Blast Furnace'te Steel Bar yapmak da şey yapıyor. Para veriyor. Güzel para veriyor. 950K veriyor saatlik. Bence güzel. Bunu yapabilirsiniz. Mesela ne istiyormuş? 30 smithing istiyor. 60 recommended diyor. Büyük ihtimalle başarı oranını falan etkiliyordur. <clears throat> Ki 60 ya, smithing'i 60 yapmak acayip kolay. Yapılır. Benim videomu izleyin zaten. Yaparsınız AFK bir şekilde. Diyor ki 5400 tane iron ore al. Sonra diyor ki 5400 tane de coal al diyor. Stamina potion al diyor yanına. Bir de graceful set alırsanız o da iyi olur. İşinize yarar. Hazır member olmuşken agility'nizi kasın arkadaşlar. Ve graceful set alın. Graceful set önemli. 72K'da para al diyor yanına ve 5400 tane steel bar yap diyor. Böyle 1300 verip 2300 alabilirsin diyor. Buradan kendinize en uygun para yapma şeyini bulacaksınız ve yapacaksınız arkadaşlar. Member'da olay bundan ibaret. Daha sonra farming videosunu da yapacağım. Thieving videosunu da yapacağım. Ama bu video bu kadar. Buradan wiki'den bakabilirsiniz. Hem görevlere hem de money making metotlara bakabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.